Ta bu planlardan da önce.
<clears throat> Tamam bak.
İşte eskiden şu kadardı cezası, şimdi bu kadardı falan.
Hala bak beni dinlemiyor. Sen düşünüyorsun. Düşünme.
Düşüncen abi yani ne yapayım?
Go eylem.
Yaptık bitti.
Neyse krallar onu burada sikledim de kaç saat aranacağız ya biz?
Yaşandı bitti işte mis gibi. Oh. Deşarj
Sen aranacaksın büyük ihtimalle bir tek.
Evet.
Ve güzel aranacaksın.
Avanıyorsun bile geldi. Geldi avanlar.
Nasıl?
Heh.
Harbi mi?
Bayağı.
Aynen geldi. Güzel aranacaksın.
Bak Kur'an çarpsın sen şimdi burada vururum ki.
Allah'ım.
Neyden aranacaksın?
Geçmiş olsun abi.
Bence terörizm.
İster misin Cemal? Bir ara sor.
Cemal abim şimdi mesai dışında ya. O 31'dedir.
Olsun sor.
Ne diyeyim abi ben kaç saat aranıyorum mu diyeyim?
Bende kim var biliyor musun? Hüsnü var, Mehmet Ali var, Mertcan var. Bu kadar.
Neyse yarın olay o da yarın bir bakarız.
Cemal'i kaydetmemişim kale alıp.
Ya kral en büyük en çok da içime oturan ne biliyorsunuz mu?
Heh.
Malikane yapmamışım.
Ya çok da dert değil oğlum.
Ah lan.
100 dolar 200 dolar para.
Ben bir kılık